Merhabalar canlarım, kanalıma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz arkadaşlar. Sesiniz çıkmıyor diye yazmışsınız. Bazı okudum, sesim bazen çıkmıyor arkadaşlar. Doğru, boğazım ağrıyor. Bakın arkadaşlar, falı yorumuma başlıyorum. Beğenip yorum yapmayı unutmayın, abone olmayı. Arkadaşlar bakın siz şuradasınız. Bakın şurada bu saçını yukarı doğru böyle. Saçı önden kabarık bir erkek var bakın arkadaşlar. Belki siz hoşlanıyorsunuz, bakın siz bu erkekte gönlünüz var. Bakın yanında da başka bir bayan çıkmış arkadaşlar. Ya birinden hoşlanıyordunuz, birdenbire onun hayatında biri olduğunu mu öğrendiniz yani? Belki kadın da olabilir, tam tersine de <clears throat> yorumlayabiliriz arkadaşlar. Bakın böyle bir durum söz konusu var arkadaşlar. Bakalım fincanınızda neler çıkacak. Bakalım. Arkadaşlar diyebilirsiniz bakın. on üç rakamı çıkmış. Ayın on üçünden bir yana ya ki on üç aydır böyle böyle salkantılı bakın. Görüyor musunuz? Siz şuradasınız. Burada da arkanızda da biri var bakın. İki kişi arasında böyle bir soğukluk var arkadaşlar bakın. Burada da anne babanız galiba. Bakın sürekli arkanızda duruyor, size destek çıkıyor arkadaşlar. Belki bu sıkıntı yaşadığınız olaydan sonra bakın şurada da inatlaştınız. Keçi çıktı bakın. Keçinin kafası çıkmış. Belki burada yaşadığınız olaydan sonra inatlaştınız arkadaşlar. Belki hatta ki okulunuzu bırakacaktınız. Belki bir yerlere gitmeye çalıştınız. Uzaklaşmaya çalıştınız arkadaşlar. Gördünüz mü? Ama ki aileniz size uzaklaşmanıza izin vermiyor. Arkadaşlar bakın şurada hamile bayan var. Gördünüz mü? Ee, iki tarafında da iki insan. Yani bu hamile bayanla sürekli uğraşıyorsunuzdur. Belki aileden biridir. Be- bebek bekliyorsunuzdur arkadaşlar. Bakın. İki insan sürekli yani üzerine çok düşüyorsunuz. Yani yemeğini yesin etsin. Bakın şurada da bir kapı açılacak gibi çıkmış arkadaşlar. Böylesine bakınca kalp gördünüz mü? Bir kalbiniz var. Yani bu kalp adam kalp bakın kocaman kalpli bir yürekli bir adam bakın. Siz ne kadar da istemeseniz de bu insan pes etmiyor. Yani sizi kazanmak için elinden gelen yapıyor. Yani siz yüz yüze geliyorsunuz, konuşamıyorsunuz bakın. İletişiminiz yok olarak çıkmış arkadaşlar. İletişim kurabilirsiniz. İletişime başlayabilirsiniz. Arkadaşlar böyle bakın. Birilerine yardım etmeye çalışıyorsunuz ama kendiniz de böyle çok Fazla para pullu bir insan olarak çıkmamışsınız. Orta halindesiniz yani. Çok şükür diyorsunuz. Varıma şükür, şu yaşadığıma şükür ediyorsun, ediyorum diyorsunuz. Arkadaşlar bakın karşı tarafa çok yardım etmişsiniz bakın. Karşı tarafta duruyor, gördünüz mü? Duruyor ama bakın yanında da ne köpeği var bakın arkadaşlar. Köpeği seviyor, duruyor. Ama şurada da bir insan var bakın. Şurada da bakın bayan çıkmış, gördünüz mü? Uzun böyle saçları kabarık, görüyor musunuz? Bu insan da bakın siz yardım etti, belki bunları yuvasını kurabilirsiniz. Yani belki bunları ailesini kurabilirsiniz. Bakın arası da mesafe var, belki düzelteceksiniz. Ama bakın şurada da ay doğuyor yani. Bunlar belki yuvasını kurarlar. Mutluluğu ererler arkadaşlar. Bunu yapmaya çalışıyorsunuz. Bakın gördünüz mü? Şurada sonsuzluğunuz var. Arkadaşlar bakın şuradasınız, yukarılara doğru izliyorsunuz. Yani izlemekte yetiniyorum diyebilirsiniz. Yani istiyorsunuz bir yerlere gitmeyi ama görüyor musunuz? Şurada da bir kapı, iş kapınız, kapınız var. Belki iş yerinizi büyütebilirsiniz arkadaşlar. Bakın ufak geliyor diyebilirsiniz. Bakın görüyor musunuz? Bakın bu iş yerini ikiye bölebilirsiniz arkadaşlar. Belki bir iş ortağınız vardı, gider kendi işini kurur. Bakıyor, büyüyor yani. Kötü manada değil arkadaşlar. Bakın gemeniz var. Gemi de şeyde bakın deniz aşırı yolculuk gemiler var arkadaşlar. Böyle bir seyahatiniz var. Ama bir süredir ertelemişsiniz bu seyahatinizi bakın. Bir süredir ertelediniz çıkmış. Oralara şimdi gitme şansınız olabilir. Gördünüz mü? Şurada kanat çıkmış arkadaşlar. Kanat yani bir tane kanatla nereye kadar uçarsınız? Bakın kuş kanatı biri şuraya kadar, bir kanatı eksik arkadaşlar. Yani siz istediğiniz kadar her şeyi yapıyorum ama karşı taraftan aynı şeyi göremiyorum. Bakın kanatınızı biri var, biri de kısacık. Onun için de bakın bükülüm bükülüm yani üzüntü yaşıyorsunuz. Siz istediğiniz gibi gitmeyebiliyor. Arkadaşlar bakın bu iki kişiyi buluşturacaksınız. Bir bahaneyle birine birini yakıştırıp buluşturuyorsunuz. Sonu evliliğe giden bir ilişki olabilir. Belki barıştırırsınız. Öyle bir durum söz konusu olabilir. Bakın şurada yalan alev var arkadaşlar. Yan alev. Şurada da sizsiniz. Arkadaşlar birine göstermiyorsunuz. İçiniz alev alev mi yanıyor? Bakın görüyorsunuz. Belki onun yanında da birileri var. Arkadaşlar diyorsunuz ki bakın bir zayıf ince bir kız var orada. Saçları siyah böyle adam yanında yürüyor diyorsunuz arkadaşlar. Belki bu kendi çocuğu da olabilir. Ya da ki akrabası olabilir arkadaşlar.
Küçücük bir kız çıkmış. Hastalığı var bu çocuğu. Bunun için bu adam yanında yürüdüğü çıkmış arkadaşlar. Böyle belki iş yerinde gördüyseniz bu insan bakın. Belki orada staj yapıyor. Gördünüz mü? Öyle bir söz konusu. Yani ilişki falan yok arkadaşlar. Biri var şurada, çok sıkılıyorsunuz. Diyorsunuz ondan mı gitti, şundan mı gitti? Ah, şurada da sizin kısmetinize köz koyan iki kız var bakın. Çıkıyorlar, giriyor, çıkıyor, giriyor. Bakın şurası iş yeri bakın arkadaşlar. Meleğiniz var, gördünüz mü? Çok güzel. Meleğinin başında da tacı var. Yani olumsuz yorduğunuz, olumsuzluklardan artık kurtulduğunuz zamana geliyorsunuz arkadaşlar. Meleğiniz ne güzel bakın. Kısmetiyle bakın şurada sizsiniz. Kulağınızda telefonla konuşuyorsunuz arkadaşlar. Bakın karşı taraftaki kadın konuştuğunuz, onun da kafası çıkmış bakın. Uzak bir yerde telefonla konuşuyorsunuz. Bakın bu kadın var. Burada da bir erkek var. Üç kişili bir sohbetiniz olur telefonda. Bakın elinizde de telefon var. Biraz hararetli konuşabilirsiniz canlarım. Abone olup yorum yapmayı unutmayalım bakalım. Tabağımızda neler çıkacak. Bakalım. Arkadaşlar bakın iki tane ev. iki tane ev yani e, belki anneniz evi. Bakın burada yaşlı biri yaşıyor. Öbür tarafta sizin aileniz. Yani arkadaşlar böyle bir durum e, gördünüz mü? Yakın yerde duruyoruz belki diyebilirsiniz. E, düşünebilirsiniz ikimiz bir yere mi taşınsak? Böyle bir durum söz konusu olabilir. Bakın görüyor musunuz? Aynı bir yere taşınma olayınız olabilir. Bir eve taşınalım hepimiz diyebilirsiniz. <clears throat> Belki burada size yakın yerde kalıyordu anneniz. Belki bakın uzak yola bir köyüne falan taşınabilir. Şurada gör, görsetme işareti çıkmış arkadaşlar bakın. Belki gider kendi bakın kalp çıktı. Kendi sevdiği yere gidebilir arkadaşlar bu yaşlı insan. V harfiniz var bakın. Tamamen belli olarak çıkmış. Bir de A harfiniz var. Z harfiniz var arkadaşlar. Bunlardan haberler alabilirsiniz. Görüyor musunuz? Böylesinden yorum yapayım. Arkadaşlar bakın. Şurada da civilciler var arkadaşlar. Gördünüz mü? Bakın iki tane civilciniz var. Koşuyor arkadaşlar. Koşuyor ama arkada kediye bakın. Yakalap hemen hemen yakalayacak bunu. Hemen hemen yakalamaya bakın. Buradaki fareler görüyor musunuz arkadaşlar? Düşmanlar ayağınız altında yani. Dikkat ettim. Bakın şurada da fareler başında bir kocaman bir başlığı gibi, yani sizin yönetmeniniz olabilir. Belki işinizdeki biri olabilir. Gördünüz mü? Ama pes etmiyorsunuz. Bakın düştüm ince uzaldım ama kopmadım diyebilirsiniz. Kazanan siz oluyorsunuz canlarım. Öpüyorum. Bir yorum yapmayı unutmayın. Yorum yapmaya canlarım. Kendinize dikkat edin.